Yerel yönetimlere bir geçelim. Belediyelere bir bakalım. Ee, her hafta verdiğimiz gibi Sultanbeyli Belediyesi sokak hayvanlarına yönelik çalışmalarına devam ediyor. dört Nisan Sokak Hayvanları Günü vesilesiyle minik dostları sahiplendirme kampanyası başlatan belediye bu alanda farkındalık oluşturmuş.
Sultanbeyli Belediyesi Sevimli Patiler Kliniği olarak sokak hayvanlarımızı sahiplendirme kampanyası başlattık. E, duyarlı vatandaşlarımıza e, Twitter'da sokak hayvanları platformumuz var. E, hayvanseverler platformumuz. Buradan e, yavru kedilerimizi resimlerine bakarak beğeniyorlar. E, gerekli başvuru yaptıkları zaman değerlendiriyoruz ve yavrularımızın sağlık durumlarını muayene edip ilk uygulamalar olan iç dış parazit uygulamalarını yapıp karnesini çıkarıp teslim ediyoruz. Şimdi sokakta bir yavru kedi bulunduğu ve alındığı zaman öncelikle genel bir muayenesi yapılması lazım bir veteriner hekim tarafından. İç dış parazit uygulamaları yapılması gerekiyor. İç dış parazit uygulamaları yapıldıktan sonra eğer kedimiz uygunsa, sağlıklıysa, yani iki aylık olduğu zaman karma bir aşısı oluyor. Bunlar yapıldığında düzenli olarak sağlıklı bir şekilde evlerinde besleyebilir.